Merhabalar arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisiniz, her şeyiniz yolundadır. Ben bugün size ne yapıyorum? Ben bugün size yumurtalı lahana kavurması yapıyorum. Şimdi ben size malzemeleri sayayım, hemen yapmaya geçelim. 1 kilo lahana, 2,5 su bardağı domates sosu, kışlık yaptığımız domates sosundan, 4 tane yumurta, 1 tatlı kaşığı pul biber, 1 tatlı kaşığı tuz, 1 çay kaşığı karabiber, yarım çay bardağı sıvı yağ, 1 orta boy soğan. Bütün malzemelerimiz bu kadar. Şimdi hemen yapmaya geçelim. Öncelikle lahana ince ince keselim. Şöyle ikiye böleyim. Soğan doğrayalım. Soğan doğradım. Şimdi ocağa geçelim ve pişirelim. Geniş tencere ocağa alalım. Ocağı açalım. Sıvı yağ koyalım ve kızmasını bekleyelim. Sıvı yağ kızdıktan sonra soğan ekliyoruz ve kavuruyoruz. Tuz ekleyelim, daha hızlı kavrulacak. Şöyle. Soğan istediğim kıvamı aldı. Şimdi pul biber ekleyelim. Karıştıralım. Biraz pul biberle de kavuralım. 2-3 dakika yeter. Yavaş yavaş lahana ekleyelim. Ekleyip karıştıralım. Ekleyip karıştıralım. Şöyle arkadaşlar. Üstüne kapağı kapatalım. Kısık ateşte kavuralım. Ara ara karıştırmayı unutmayalım. Karıştıralım. Kavurdum arkadaşlar, bakın. Şöyle bu kadar yeter. Şimdi domates sosu koyalım ve onunla beraber 10 dakika pişirelim. Şöyle. Kapağı kapatalım. Karıştıralım. Karabiber koyalım şimdi. Biraz daha pişirelim. En son yumurtalar kıralım. Etrafından karıştıralım dikkatlice. Biraz kapağı kapatalım, böyle pişirelim. Hazır servis yapalım. Bakın çok lezzetli görünüyor. Biraz üzerinde dereotu koyabilirsiniz. Bakın şöyle. Şimdi servis yapalım. Afiyet olsun.